Herkese merhaba. Çok değerli bir konuğum Eylem Şenkal var. Bugün yine işin daha nütrisyon tarafı, beslenme tarafı, genetik testler tarafı ile ilgili kendisinden çok önemli bilgiler alacağız.
İnsan mantıklı değil, biyolojik varlık. Şimdi iki tane motivasyon türü var. Birisi haz odaklı, bir tanesi de acıdan kurtulmak. Biz genetik testinde hangisini absorbe ediyor vücut, hangisini etmiyor, hangisini taşıyabiliyor, hangisini taşıyamıyor. Biz bir tek spor zamanında düşünmüyoruz ki, yani onun sporun sonrasını da düşünüyoruz.
Doğru.
Doğru beslenebilmek için zamanında beslenme, her şeye ulaşma imkanı olmadığı için ilerleyen tıp teknolojiyle yardımcı, yani supplement dediğimiz ek gıdaları almak zorundayız.
Evet, çünkü tam olarak böyle emin ol şu an 360 derece anlamış oldum.